Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege'l. Bugün kuzenimle D L S'de maç, maç atacağız. Yanımda kuzenim var. Evet, şöyle bir kadrolara göz atalım. Benim kadrom böyle. Kuzenimin kadrosunu gösteremiyorum maalesef. O karşıda kaldı. Evet, maçımıza geçelim. Maç başladı arkadaşlar. Şöyle Mbappe'yle. Ya arkadaşlar, benim kadrom kuzenimden iyi. Ya genellikle de ben yeniyorum. Bugün bakalım kim yenecek. Kuzenim de kötü oynamıyor arkadaşlar. Mbappe. Mbappe geç onu.
Lukaku yedekte kalmış. En son sakattı arkadaşlar.
Mbappe arkadaşlar. Mbappe üst direk. Arkadaşlar Mbappe üst direk. Foden baktı kaleye dışarıda.
Arkadaşlar benim aslında e, forvette Lukaku vardı ama sakat olduğu için oynat oynatamıyorum maalesef.
Rüdiger'le indirdik. İshak. İshak baktı kaleye. Vurdu. Gol. Arkadaşlar çok güzel gol.
Arkadaşlar benim stoperde Dante var. yetmiş dörtlük daha iyi stoperler var benim öyle yani. Hep yedekte kalmış onlar.
Arkadaşlar gole bakın. Çok güzel bir gol. Böyle. Evet arkadaşlar, baskılı oynuyoruz. Aldık topu Mbappe. Mbappe. Mbappe geçemiyor ya. Saliba.
Seninle alakalı.
Cancelo. Saliba defans. Cancelo, Saliba. İsa gönderdi. İshak. İshak. İndiremedi o topu.
Caprari, Openda. Arkadaşlar bugün ya da yarın Last of Us videosu çekeceğiz. Ben çekeceğim doğrusu.
Evet arkadaşlar, yarın büyük ihtimalle yarın olur. Yarın ya da bugün e, Last of Us videosu gelecek.
Derken benim de olmadı.
E, kuzenim çekecek videoyu, yani ben çekmeyeceğim. Ama öyle bakacağız.
Hangi karakter yorumlara yazın.
Al, aldı Cancelo, çok güzel. Mbappe, Mbappe yapma Mbappe.
Thomas. Hu yapacağım.
Fernandes çok attı arkadaşlar.
Saçtayken.
Cancelo indirdi topu, Foden. İshak çok güzel çekti İshak.
İnternet.
Attı Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe kaleciyi geçemiyor.
Mbappe'nin hız birazcık fazla olduğu için.
Açtık ortayı. Baktı Saliba. Saliba vurdu kaleye defanstan. Rüdiger. Rüdiger kalenin dibinde atamıyor arkadaşlar.
Kepa Rüdiger.
Rüdiger.
Ya Rüdiger'in ne işi var orada ya?
Rüdiger üst direk. Rüdiger üst direk İshak dışarıya.
Rüdiger'in ne işi var orada ya?
Arkadaşlar çok kötü pozisyonlar kaçırdık.
Gol gelecek.
Hala baskılı oynuyoruz. Arkadaşlar kötü yakalandık. Saliba al onu. Saliba.
Ah be.
Dedi ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçiyoruz. Kuzenim bazı değişiklikler yaptı oyuncular arasında. İkinci yarıda e, büyük ihtimalle heyecanlı geçecektir. Bernardo Silva indiremedi. Fernandes. Fernandes çok güzel uzun oynadı. Foden koşar mı oradan?
Robertson aldı. Lan Robertson. Heh. Tamam.
Cancelo indirdi topu. Isak baktı kaleye. Isak bir voley dışarıya.
Devam küçük sende.
İsak. Bak.
İsa.
Isak bir çok güzel attı arkadaşlar. Yine doksana çakıyor.
Arkadaşlar bu arada ben Kumpir Spor'um. Ege'de Tantuni Spor sesi gelden çalmış.
Hı.
<laughs>
Evet arkadaşlar böyle güzel bir gol daha attık. Maçımız heyecanlı geçiyor. Evet, kuzeninden çok büyük hata.
Sabitzer, Llorente, Llorente kaybetti topu. Hummels,
Arkadaşlar gol gelecek gibi duruyor karşıdan.
Hummels, Llorente. Llorente buradan iyidir. Lukaku'ya, Lukaku.
Lukaku. Arkadaşlar affetmiyor ki bu adam.
Necmi birazcık ay. Arkadaşlar bu arada Egealp'in teknik direktörünün adı Necmi, benimki Burak Kertenkele. Değil mi Ege?
Bernardo Silva.
Sabitzer, Llorente, Lukaku, Lakaka, Openda. Bugün Openda çok kötü gibi. Derken Openda
Isak indiremedi. Robertson kaleye dönüyor. Saliba indirir onu kesin. Çok güzel. Mbappe. Mbappe ara pas. Hızlı. Bernardo'dan bir pas yine.
Ter Stegen uzun oynadı.
Mbappe'yi indirdik. Mbappe. Mbappe. Koştu. Vurdu Mbappe. Mbappe. Yapma Mbappe. Serbest vuruş. Mbappe sarı kart yedi arkadaşlar.
Sarı kart.
Lukaku indiremedi.
Mbappe. Mbappe baktı kale. Mbappe üst direk. Arkadaşlar bu maç kaç tane üst direk oluyor?
Derken Ter Stegen.
Ter Stegen de arkadaşlar boş geçmiyor tabii o boşluğu.
Derken Openda. Openda hızlıdır buralarda. Openda. Openda.
Defanstan çekiyor arkadaşlar. Top Saliba.
Derken Lukaku.
Arkadaşlar.
iki sıfır. Geri geldi Lukaku diyor. Ay pardon arkadaşlar, iki iki.
Kuzenim efsane bir dönüş yaptı. Gerçekten inanılmaz. Kendisini tebrik ediyoruz. Maç uzatmalara gidecek büyük ihtimalle. Terrier.
Terrier kim lan?
Terrier çekti. Terrier.
Yeni mi aldın Terrier'i?
Hayır. Terrier. Terrier açtı ortayı. Bernardo Silva.
Sabitzer. Ter Stegen.
Ter Stegen kullanıyor.
Arkadaşlar e-futbol maçı gelsin mi istiyorsanız? Uzatmalara gitti.
Şöyle Mbappe ile verdik. Foden. Foden oynayamadı.
Bellingham, Bellingham, Lukaku, Lukaku, Lukaku <laughs> atamadı. Kötü bir pas Lukaku'dan.
Saliba oynadı. Isak. Isak indiremedi. Tehlikeli oralar. Openda uzaktan attı.
Yok yok.
Olmuyor. Arkadaşlar Isak artık çok yoruldu. O yüzden bir değişiklik yapıyoruz.
Jonathan David arkadaşlar birazcık Lukaku gibi olabilir.
Evet arkadaşlar ayaklarını çok hakim bir isim Jonathan. Ter Stegen. Hummels. Llorente Cancelo'dan geçmiyor top. Konsa. Konsa yakını oynadı. Akanji. Akanji pas geçmiyor. Mbappe indirdi. Mbappe verdi topu. Mbappe. Tik taka yaptılar orada. Mbappe. Mbappe yapamıyor. Evet, uzatmanın ilk yarısı bitti arkadaşlar.
Galiba penaltıya gidecek.
Evet arkadaşlar. Galiba penaltıya gidecek. Mbappe. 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 Arkadaşlar bunu atmamız lazımdı. Bu gole çok ihtiyacımız, ihtiyacımız vardı arkadaşlar.
seksen beş. Bırakın koş. Yok.
Şöyle oynadı. Saliba. İndirdi topu. Terrier. Cancelo.
Mbappe'ye Mbappe'ye geçmiyor.
Hummels, Hummels.
Evet Mbappe'ye. Top Mbappe'de. Yine Mbappe.
Ben Konsa'nın ismini Opel Konsa koydum.
Ah Mbappe. Mbappe aldı topu. Mbappe diyene ters geldi. Çok iyi savunma yapıyorlar arkadaşlar.
Haydi Lukaku.
Arkadaşlar tehlikeli oralar. Ve penaltılara geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu D L S'nin penaltılarını biliyorsunuz. Böyle bakmadan oynayalım.
Arkadaşlar D L S'nin penaltıları gerçekten sıkıntılı. Devam. Gerçekten sıkıntılı arkadaşlar bu D L S'nin penaltıları. Atılmıyor arkadaşlar, atılmıyor. Bakın. Bu maçı yenildik.
İnternet. Arkadaşlar internet birazcık.
Kuzenim kullanacak dışarı. Arkadaşlar bu yani bir e, şey. Bu bir gerçek. D L S'de penaltı atılmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir gol daha yersek ya da bunu atamazsak kaybedeceğiz. Arkadaşlar kaybettik.
Yes arkadaşlar Gelfe buradan bir yani yendik.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın e, Last of Us videosu isterseniz yorumlara yazmayı yazarsınız. Evet, bu akşam bu kadardı. E, iyi akşamlar herkese. Bay bay.